Değerli bizi takip eden müşterilerimiz, bugün Gönen Küpçıktı Mahallesi'ndeyiz. Küpçıktı Mahallesi'nde 7200 metre hayvancılığa uygun köyün kenarında güzel bir tarlamız var. Hemen tarlamızın kenarında bir çeşme var. Bakın su akıyor. Şöyle köyü gösterelim. Bakın köy kısmı burası. Şöyle bir gösterelim. Bakın burada evler var. Hemen evlerin bitişiğinde tarlamız burası. Bu kısımlar mera oluyor. Bu bulunduğumuz yer. Evet, tarlamızın içine doğru girelim. Yeri yakından çekelim. Evet. Araçla geldik. Yerimiz burası. Etrafı çevrili. Tahtadan bir kapı yapmışlar. Bakın bu şekilde. Evet, içine doğru girelim. Sınırlarımız buradan başlıyor. Bakın etrafı çevrili zaten. Bu çalılıklar oradan şuradan az bir yukarıya çıkıyor. Oradan şu karşıdaki ağaçlar sınır. Etrafı olduğu gibi bakın çevrili. Diğer sınır da burası. Yerimiz burası. Çok tatlı, hafiften bir meyili var. Bakın mal sahibi zaten burada hayvancılık yapıyor. Gel böyle. Hayvanların samanları, yiyeceklerini koymuş buraya. Hayvanlarını buraya yayıyor. Hayvanlar burada kapalı kalıyor. Arsa vasfında köyün dibinde elektrik, su hemen alınır. Evler yanında evler var. Efendim. Elektrik su sorunu yok. Önü mera, yola cepheli, hayvancılığa uygun, çiftlik yapmaya uygun güzel bir yer. Buraya arsa vasfında olduğu için buraya gelip evinizi yapabilirsiniz. Şu üst tarafa hayvan damları yapabilirsiniz. Bu şekilde. Biraz ilerleyelim tarlamızın içine doğru. Evet, bakın yeri gayet rahat. Devam ediyoruz. Manyas kuş cenneti görünüyor karşıda. Hava akşam olduğu için fazla da görünmüyor. Şöyle bir yakın çekim yapalım. Bakın karşısı Manyas kuş cenneti görünüyor. Açık havada gündüzleyin daha çok görünür. Şu an akşam saat 8'i geçiyor. Hava iyice ezan okunmak üzere, akşam ezanı. Bakın yerimiz çok güzel. Çiftlik için 10 numara bir yer. Köyün dibinde bakın elektrik direği tarlamızın sınırında. Köy elektrik direği, buradan trafosuz elektriğinizi alabilirsiniz. Hemen köyün camisi bakın az aşağıda cami. Hemen bu ağaçların arkası bakın ev, kiremitleri görünüyor. Hemen bitişiği ev yani.
Geldiğimiz nokta, bakın çeşmenin olduğu yer. Hemen buradan hayvanlarını sulayabilirsiniz. Su sorunu yok, elektrik sorunu yok. Yerimiz düzgün. Güzel de bir manzarası var yerimizin. Evet, 7200 metre, Gönen'e 16 kilometre mesafede Küpçıktı Mahallesi. Yaklaşık 40-50 haneli bir köy. Burada güzel bir hayvancılık olur. Dediğim gibi elektrik su sorunu yok. Yeri çok güzel, manzaralı, havadar efendim. Burası Kaya Emlak Şaban Kaya tarafından satılacak. Sizi Gönen'e ofisimize bekliyoruz. Biz Gönen'deyiz. YouTube'dan bizi takip ediyorsunuz. Beğenileriniz için teşekkür ederim. Bu tarz yerler arsa vasfında olduğu için biraz daha değerli. Elektrik, su, yol olduğu zaman yer biraz daha kıymetli oluyor. Fiyatı çok düşük beklemeyin. Fiyatı yorum kısmına yazıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Evet, bugünlük bu kadar diyorum. Tarlamızı son kez şöyle bir gösterelim. Bu kısımlarını şöyle biraz şu tarafları da gösterelim. Evet. Evet, hayvanlar su içmeye geliyorlar. Az önce çeşmenin yanındaydık. Bakın. Hayvanlar geliyor suyunu içmeye. <clears throat> Akşam oldu. Suyunu içecekler, gidecekler. Evet.